Birlikte bugün PUBG Mobile Lite oynayacağız arkadaşlar. Yanımda Süleyman var. Merhaba Süleyman.
Merhaba.
Şimdi nereye atlasak?
Beni takip et.
Tamam, sen takip edin.
Militer atlıyoruz.
Tamam, militeri atlayalım. Biraz ses gelebilir arkadaşlar. Özür dilerim onun için. Atlıyoruz mu? Atla atla.
Atlıyoruz kanka.
Mikrofonu kapatalım. Sence kaçıncı olur sence?
Bence birinci olabiliriz. Yani ölürsek de sorun değil. Biz Bayduan mıyız ki? Melih Zeyrek miyiz ki?
Şu sağa atla kanka, sağa, orada loot bulamayız.
Şuraya atlıyor kanka.
Sen
Arkadaşlar bol beğenilerinizi bekliyoruz. Like'larınızı bekliyoruz. Ve yerin altına düşüyorum. Tamer iyice lootunu yap. Arkadaşlara beğeni. 100.000 like gelirse ikincisini çekiyoruz Tamer'le. Tamam, ben Thompson'dan PP Bizon buldum.
ben daha silah bulamadım.
Ben M16 buldum. Gel Thompson bıraktım buraya da.
Ben bulurum, sen al onu ya.
İyi. Evet. Lootumu Tamer sen de şırınga buldum. Şırınga, şırınga. <laughs> Şırınga.
Çıkalım.
M762 buldum.
Şu evde neler varmış? Ağrı kesici buldum ben.
QBS buldum. M700 de QBS buldum.
Adamlar çatışıyor, biz burada loot yapıyor. <laughs> Lan açıl.
Arkadaşlar internet çekmeyebilir, normal. Bizim evde şu an misafirler olduğu için çekmeyebilir. Herkes bağlandığı için hapur hapur. <laughs> Ondan. <laughs> Özür dilerim. Tamer adam var. Baba.
Kanka. Benim silah kötü. Benim silah kötü vallahi kanka. Sen çatış.
Ne var ki sende? Ben de M700 de QBS.
Ben de şu yeni silah geldi de AK buldum gel.
M4 buldum.
AK buldum.
Tamam.
Ah!
Nerede? Ha, gördüm üstte.
Ne bileyim. Aa, çatıda kanka, çatıda çatıda.
Gördüm.
Kanka geliyor kanka. Kanka. Kanka öldüm kanka. Kanka Allah versen yardım et kanka. Kanka neredesin lan? Aferin kanka.
Öldük.
Kanka aferin.
Arkadaşlar videonun sonuna gelmiş durumdayız.
Şaka yaptık arkadaşlar.
Şaka ya şaka.
Bir başka maça geçip videonun kaydını sürdüreceğiz.
Let's go.
Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Ya Süleyman vardı yanında biliyorsunuz. O artık giremeyecek. Yani bu videoda giremeyecek. Bağlantısı koptu. Bu arada savaştayız. Savaşa girdik. Şimdi atlayalım. Şu anda yanımda hatta.
Merhaba arkadaşlar.
İnşallah güzel bir maç geçer. Videoları
Arkadaşlar birlikte daha güzel maçlar gelmesini istiyorsanız bol bol like atın, abone olun. Bildirimleri açın.
ve sadece videoları
Siz atarsanız tam elle bir sürü videolarımız gelecek.
ve videolar sadece 10 dakika yapacağım arkadaşlar.
Öyle söyleyeyim.
Ona göre. Ya ondan fazla, ondan aşağı olmayacak. Onu da söyleyeyim de sonra içinizde kalmaz. Sen de ölmüşsün bu arada. <laughs> Oyunda değilsin de.
Aynen. Canlı yaşıyorum şu an. Canlıyım, yaşıyorum. <laughs> Bir canım dolu, bir yerden de yaralıyım arkadaşlar. Arkadaşlar bizim bir tane daha kuzenimiz var Berk diye. İstiyorsanız onunla da yapabiliriz. İşte dediğim gibi bol bol like gelirse Berk'te de çekeriz.
O öldü.
Evet.
Aa, öleceğim öleceğim. Lan ne oldu?
Bak oldu.
Arkadaş bağlı bir şey herhalde bu ya.
He, ben de çıkamıyorum.
Aç.
Arkadaşlar internetimiz çekmeyebilir. Çünkü herkes bağlandığı için soy sop bağlandı. Herkes bağlandığı için o yüzden giremiyoruz.
Sana.
Canı çok az Tamer. Vurursun kardeşim.
Vururum vururum. Aa!
O kim lan?
Ya abi ya. Etrafımı sardılar ya.
Arkadaşlar böyle şeyler oluyor.
Şu saniye hemen geçse de bari videoya devam etsek ya.
Hala oyunda gözüküyor ama şu an.
Aynen. Öyle. Düzgün silah vermiyor ki arkadaşlar ya.
Ben şunu gideyim.
Drop'un oraya mı gitsem ki? Bu arada like'larınızı esirgemeyin arkadaşlar. Bu video sizin için. Bak çatıya gitmiş, bak bak bak. Ah Thompson bulduk. Güzel. Ben Thompson'cıyım da dürbünsüz kötü ya.
Aşırı kötü bir dürbün. O ne oluyor ya? Arkadaşlar vallahi garip olaylar oluyor. Adam. Ne oldu öyle arkadaş ya? Garip bir şeyler oldu ha. Mermisi bitmiş herhalde arkadaş. Burada bir adam vardı. Aha. Demek adama acı çektirirsin ha. Şurada adam gördüm sanki. Adam atladı. Aha, mermim kalmamış. Mermi bulmam lazım. Şunda mermi var mıdır acaba? Bırak bunu. Bırak lan silahını. Bak bir ayak bir ayak bir ayak.
Git git.
Uzi'yi alalım. Adam inşallah bizi vurmaz.
Arkadaşlar ben geldim. Su içip geldim.
Aa, AWP AWP. Aa, kaç kaç kaç, can yok can yok can. Aga ya. Arkadaş mermi yok can yok. Ne yapalım? Öldürün bizi. Öldürsene.
Heh.
Öldürsenize beni. Öldür kardeşim, öldür. Öldür beni. Neredesin? Öldür. Öldür. Bu arada videoda isimlerinizi görebilirseniz eğer buradaysanız. Tekrardan birlikteyiz arkadaşlar. Başlamasını beklemeyin diye. Bu maç bittikten sonra videomuz da bitecek.
Arkadaşlar bu arada
Bu arada Süleyman konuşsana, ne oldu?
arkadaşlar birazdan bir saat sonra ya da bir iki saat sonra bir tane daha PUBG Lite videosu çekeceğiz. Birazdan.
Yani ona göre.
Ağır silah atacağız, ambar atacağız. Klasik atacağız.
Fakat düşmeyelim. Neyse boş ver burayı. Eski yerime geri geldim. Aha, adam orada.
AVM vardı ya kanka, alsana.
Aha, aslında alsak iyi olur. Ama adam almıştır büyük ihtimal ya. Aa, ölmüyor ya. Hah.
Ali. Ali!
Şurada adam.
Kilini çalıyor.
Ali buradan selamlar sana. Ve bir bomba sallayalım. İnternet çok kötü ya. En kısa zamanda güzel bir internet bulabilirsem. Ve body yedi.
Arkadaşlar bu arada
Ve Groza herhalde arkadaşlar.
avuk.
Yok, avukmuş. Tamam, avuk da uyar. Allah. La sıksana. Sıkmıyorum. Sıkamıyorum. Niye sıkamıyorum?
Arkadaş bug'a mı girdi ya?
Lan ölmüyor.
Oha ölmüyor arkadaşlar, hile mi ya? Ha.
Ha? Canını bas.
Hemen yat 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 yat. Lan yatsana. Ya aga bu ne biçim internet ya? En kısa zamanda bu sorun çözülecek arkadaşım, merak etmeyin. İyi AUK'u da aldık arkadaşlar, fena değil. Dur. Ha, AUK'u bırakak da gidelim bari diyecektim de neyse. Hemen atlıyoruz. Kayıt 10 dakikaya geçti biliyorum ama bu maç bitince şey yapacağım arkadaşlar. Bitireceğim kaydı. Yani sonra belki eğer şarjı bitti mobilyenin. Eğer şarjı dolursa o da gelecek. Şu drop'a gidelim hemen. Adam da geldi. O bizden önce. Abi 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 abi. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Aa.
Arkadaşlar bu arada UMP'nin şeyi düşmüş hasarı. Yani kullanmamızı tavsiye ederim.
Tavsiye ederim demek istedi de arkadaş.
Aynen. Ben Karadenizliyim uşağım. Ben Karadenizliyim uşağım. Yağmur yağmış. Arkadaşlar bu arada
Tam bir botum ya. Arkadaş adamlar hile mi ne ya? Öldüm, ölmüyorlar. Adamlar bize bir sıkıyor, ölüyor ya. Öldür bari beni, öldür. Neyse. Tekrardan doğunca tekrardan birlikteyiz arkadaşlar. Tekrardan birlikteyiz arkadaşlar. Şimdi doğuyoruz. Atlayalım hemen. Birinde M249 var. Çok tehlikeli. Şu yeni düşen drop'un oraya gidelim. Drop'un oraya gidelim hemen. Bundan sonra arkadaşlar normal atacağım. O videoyu da kaçırmayın. İzleyin mutlaka. Belki Süleyman da gelir. Hatta öbür kuzenim Berkcan diye biri var. O da gelebilir. Ve arkadaşlar bitti maçımız. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.
görüşürüz. Bay bay.
Bu video 12-13 dakikalık oldu. Öbürleri 10 dakikalık olur belki. Belki 15 dakikalık olur. Neyse selametle kalın. Görüşürüz.
Görüşürüz.